Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün çimlere kış gübrelemesi, kış bakımı yapacağım. Sizlere de bir fikir olsun diye paylaşmak istedim. Şöyle çimlere kış bakımı, kış gübrelemesi yapmadan önce çimlerimizi kesiyoruz. Şöyle bir bıçak ayarını kontrol ediyorum. 3. kademede olsun istiyorum. Çünkü 4 santimden kısa kesmek istemiyorum. Ortalama 4 santim olacak şekilde keseceğim. Bakın burası 3. kademe ve benim bıçaklarımın ayarı 3. kademede ayarlı. Şu en arkada gördüğünüz 2, daha üstteki de 1. kademe oluyor. 1, 2, en alttaki de böyle 3. kademe oluyor. Bıçak ayarlarını mutlaka her çim kesmeden önce kontrol edin. Çünkü hatalı çim kesmek çimleri kaybetmenize neden olabilir. Şimdi ben şöyle keseceğim ve size de kestikten sonra göstereceğim. Şöyle başlıyorum. Tek elle de çok zor oluyor. Bir elimle çekim yapıyorum. Bir elimle de kesmeye çalışıyorum. Evet, şöyle bir geriye doğru çekilip bakalım. Doğru kesmiş miyim? Çimi kestiğim yer ile diğer kesmediğim yer arasında renk farkı olmamalı. Bakın diğer yerler yemyeşil ve kestiğim yerde yeşil görünüyor. Çimleri kestikten sonra da yeşil görünmeli. Kesmeden önce yeşil, kestikten sonra sarı ve kuru görünüyorsa o zaman hatalı kesim yapmışız demektir. Bıçak ayarlarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Şu anda benim kesimim doğru. Kestiğim yerde yemyeşil görünüyor. Diğer tarafta yemyeşil görünüyor. O zaman bu şekilde kesmeye devam edebilirim. Ben şöyle hemen hızlıca çimlerimi keseceğim. Daha sonra da gübre yapacağım. Kış bakımı için, kış gübrelemesi için çimlerimizi 4 santimden kısa kesmeyelim. Aşırı kısa kesim olursa çimlerde yosunlaşma olabilir. Kış için biraz böyle uzun kesmek iyidir. Çimleri yosun olmaktan korur. Şöyle bakın, dikkatli bir şekilde hiç uzun yer kalmayacak şekilde çimleri kesiyorum. Çimlerin üzerinde ağaçlardan dökülen yapraklar var. Bu çim makinesi onları da çok güzel bir şekilde şöyle topluyor. Burası çam ağacının altı. Buradaki çimler biraz böyle seyrek. Çam ağaçları zaten altında çim olmasına çok izin vermiyor. Ağaçların altında çim yetiştirmek çok zor gerçekten. Çimlere kış için böyle NPK oranları biraz daha yüksek, çime uygun bir gübre seçmelisiniz. Organik gübreler de var, suni gübreler de var. Kesenize uygun seçebilirsiniz. Bakın şöyle kestiğim yer daha da belli olmaya başladı.
Çimleri çok fazla uzatmadan keselim normalde de. 7-8 santim olunca hemen keselim çimlerimizi. 4 santimden kısa da kesmemeye özen gösterelim. Bakın makinenin olduğu yere kadar olan alanı kestim. Yaprakları da topladı güzelce. Tertemiz oldu. Şöyle görüyorsunuz, kesilen ve kesilmeyen yer arasında hiçbir renk farkı yok. Hepsi çok güzel yemyeşil görünüyor. Çimlerimizi kestikten sonra böyle yemyeşil görünmeli. Ben şöyle hızlıca çimlerimi kestim. Size de bir taraftan anlatmak istiyorum. Çimlere kış gübresi için çimi koruyan, çimi koruyacak, donmayı engelleyici bir gübre seçmek gerekiyor. Şöyle bakın, çimlerim de oldukça güzel, yemyeşil görünüyor. Görüyorsunuz. Rengi de çok güzel. Bu sene gerçekten çimlerime çok güzel baktım. Sadece şu ileri kısımda, yürüme alanında biraz böyle renkler artık solmaya başladı. Kış hazırlığı istiyor. Yani artık çimlerde bütün yaz yemyeşil kaldılar. Kış uykusuna geçmek istiyorlar. Şöyle bakın, bu kısımlarda biraz sararmalar var. Kış bakımı çok iyi gelecek onlara. Şöyle yürüme yolunda biraz deforme olmuş yerler var, görüyorsunuz sarılıkları. Ama genel anlamda çim görüntüsü çok iyi. Bu kısım çok güneş alıyor ve üzerinde çok geziniyoruz, çok yürüyoruz bu kısımda. O yüzden oralar birazcık daha sarardı bu son haftada. Bu kısım daha yeşil. Bu bahçenin bu kısmı yaklaşık 100 metrekare kadar ve bugün ben buraya kış gübrelemesi yapacağım. Şöyle bu taraftan da göstereyim. Bakın şu çeşmenin olduğu kısım, ağaçların altı, burada biraz böyle sararmalar başladı. O yüzden de ben hemen artık kış gübrelememi yapmak istiyorum. Şurada da ben kabak yetiştirdiğimde kabak bu kısma yatmıştı. Şöyle göstereyim. Kabak da hala meyve vermeye devam ediyor. Hala salatalıklarım, domateslerim, reyhanlarım, kabaklarım böyle bakın çok güzeller. Bunları da doğru budamayla hala meyve alabiliyorum. Şu kısma kabak yattığı için bu kısmı uzun bir süre sulayamadım ve burası kurumuştu. Buraya canlandırma yapıp gübreleme yapmıştım. Bakın çok güzel aralardan çimler gelmeye başladı. Eğer burada tam istediğim gibi bir canlanma olmaz ise ilkbaharda buraya böyle çok az bir yama yapabilirim. Ama beklemek istiyorum. Şimdi yapmak istemedim. Ben de bir denemek istiyorum, görmek istiyorum. Büyük oranda canlanacağını düşünüyorum ve bakın şu canlanan çimler burayı kardeşleşerek kapatabilirler. Bekleyeceğim o yüzden.
Gübreyi dediğim gibi çimlerimizi, kış gübresi için çimlerimizi donmaktan koruyacak bir gübre seçmeliyiz. Hem kış için donmayı engelleyici hem de çimlere bakım yapacak, vitamin ve mineral ihtiyacını karşılayacak bir gübre olmalı. NPK oranları yüksek bir gübre seçmeliyiz. Şöyle size göstermek istiyorum. Yaklaşık ben granül gübre kullanacağım. NPK oranı yüksek bir granül gübre kullanacağım. Uzun salınımlı. Şöyle bakın benim gübrem 20-10-10. NPK 20-10-10 bu. Şöyle bir avucu 2 metrekare alana atacağım. Bunu şöyle ölçüyorum. Bir tabağa alıyorum size göstermek için. Hemen şöyle gübremin kapağını da kapatacağım. Havayla temas etmesin, uçmasın diye. Mutlaka kapağını hemen kapatın. Yaklaşık 100 metrekareye bahçeye bu gübreden 1,5 kilo yeterli. Şöyle ben tabağa koydum ve çıtayla da bu ağaçlarla da burayı özellikle böyle 2 metrekare alanı ayırdım. Size nasıl attığımı göstermek için. Bakın bu granül gübreyi işte hayvanları ve çocukları bu gübreden uzak tutmak gerekiyor. Bizim meraklı geldi yine, görüyorsunuz. Kedicik hiç gitmiyor peşimde hep. Şöyle dikkatli bir şekilde her yere gelecek şekilde az az atıyorum. 2 metrekare alana atacağım bunu. Bu kısma atacağım ayarladığımı. Çok az alıyorum elime. Eğer diğer elimde kamera olmasaydı tabağı da sol elime alıp böyle sağ elimle de çok az ve dengeli bir şekilde bu ayarladığım kısma atabilirdim. Bu şekilde bir ayarlama yapmanız gerekmiyor. Gözünüzle zamanla alışıyorsunuz, yapıyorsunuz. Ben size bugün anlaşılır olması için bu çıtaları buraya koydum, ağaçları koydum. Şöyle bakın, geze geze hemen hızlıca 5 dakikada atıyorum zaten ben bu alanın gübresini. Şöyle görüyorsunuz, tane tane nasıl eşit ve dengeli az bir şekilde düştüğünü görüyorsunuz. Eğer çim alanda yosun varsa o yosunları bu gübre atmadan önce mutlaka kazıyın ve çim alandan uzaklaştırın. Bu gübre işini sabah erken saatlerde ya da akşam üzeri serinlikte yapın. Kışın çimler genelde çok fazla sulanmaz ama toprak çok aşırı kurursa, yağmur ve kar olmaz ise ve güneş de oluyorsa o zaman çok hafif bir sulama, nemlendirme yapılabilir. Serin iklim bölgelerinde ama sıcak iklim bölgelerinde hava durumuna göre yağmur ve kar yoksa, yani sıcak iklim bölgelerinde genelde kar yağmaz ama yağmur yoksa mutlaka çok sıcak havalarda çok az bir serinletme çimleri yapabilirsiniz.
Bu kış gübrelemesini Eylül ayından Kasım'ın ikinci haftasına kadar yapabilirsiniz. Serin iklim bölgelerinde Eylül ayında başlayabilirsiniz. Sıcak iklim bölgelerinde de Kasım'ın ikinci haftasına kadar, üçüncü haftasına kadar artık gübrelemeyi tamamlayabilirsiniz. Biraz da hava durumuyla ilgili ben kendime göre hava durumuyla ayarlıyorum. Şöyle yapıyorum ben. Hava sıcaklığı 20 derecenin, gündüz 20 derecenin altına düştüğünde, geceleri de 10 derecenin altına düştüğünde ben artık kış gübrelemesini yapıyorum. Hani bu size de bir belki fikir verir. Kış gübrelemesi için dediğim gibi NPK içerikli, NPK oranları yüksek bir gübre kullanabilirsiniz. Ben NPK 20-10-10 kullandım. Kış aylarında bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kış aylarında don varsa, özellikle don olduğunda, kar yağdığında çim alandan uzak durun. Çim alanın üzerinde gezinmeyin. Çimlere zarar verebilirsiniz. Çimlere aşırı yağmur yağdığında da çimlerin üzerinde gezmeyin. Bastığınız yerlerde hem çukurluklar oluşur, çim yüzeyi bozulur, hem de çim köklerine zarar verirsiniz. O yüzden aşırı yağışlarda ve aşırı donda, kar yağışında çim alandan uzak duruyoruz. Çim alan üzerine dökülen yapraklar olursa onları da don ve don olmadığı bir günde ya da yağmur yağmadığı bir günde toplamak gerekir. Çim alanı üzerinde de bırakmıyoruz. Onlar da çürürken çim alanı çürütebilirler. Bugünlük benim söyleyeceklerim size bu kadar. Anlaşılmayan bir yer olursa ya da sorularınız olursa bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Sorularınıza her zaman cevap veriyorum ama sadece yoğunluktan biraz geç cevap verebilirim. Ama mutlaka cevap veririm. Dediğim gibi serin iklim bölgesinde yaşayanlar artık bugünlerde kış bakımı için çim gübrelemeyi bitirmeliler diye düşünüyorum. Ben yaptım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.